Zorladı. Benim evli olan çocuk da kalktı. Uyandı sese. Ne var? Dedi böyle böyle anneme bir telefon geldi. Annem telefonu gizli vermiyor. Kim olsa.
Ama Durmuş Bey bir şey söyleyeceğim ya. Şimdi hepimizin annesine telefon geliyor da hani kimse atlamıyor annesinin telefonuna kim geldi diye.
Tabii. Evet. Olur. Olmaz değil. Doğrudur.
Şimdi demek ki sizin eşinizle ilgili çocukların bir takım şüpheleri var ki, kuşkuları var ki annenin telefonuyla ilgili problem yaşıyorlar.
Bir kuşku var. Tabii.
Yoksa öyle herkesin telefonuna herkes atlamıyor. Bir şey olmuş olmalı yani.
Bu
Şimdi
Senin oğlun bu zamana kadar öz oğlu.
çocuklar öz oğul, öz çocuklar. Öz çocuklarınız.
tabii çocuklarım tabii.
Yani senin ilk evliliğinden bu hanımla evlendin.
İlk evliliğim onun da aynen.
Bunlar da gerçek öz annesi, öz çocukları.
Aynen. Tabii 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 tabii. Aynen
Yani
Evet.
aynen.
bunlar daha evvel annelerini biriyle bir yerde mi görmüşler? Bir mesajını mı yakalamışlar? Niye şimdi ben niye annemin telefonunu atlayayım?
Şimdi o zaman yine başa gidiyoruz. Şimdi bundan 3-4 ay önce yine böyle bir olay oldu.
He.
Aynı şekilde. Aynı şekilde olay oldu. Bunu polis karakoluna da gittik biz hatta izlerseler. Bu yine o zaman da ben televizyon odasında televizyon izlerken uyuklamışım. Benim evli olan çocuk o zaman evli değildi. Bekardı çocuk da. Bizim odada, yatak odasında gıtır gıtır konuşma duyuyor. Kulağını veriyor ama bir şey anlayamıyor çocuk. Hemen kapıyı açıyor. Annesi yorganı kafasına çekmiş. Telefonu yatağın içinde konuşuyor telefonla. Ha, konuşuyor mu?
Ha.
Ha, evet. Tamam. Orada aynı dava oldu. Anne ver telefonu. Verirdin vermezdin aldık elinden.
O sefer 3 ay önce.
Heh, 3-4 ay önce aldık elinden.
Aldınız elinden.
Yine aldık telefonu bak.
Kim çıktı karşıdan?
Yine aldık. Çocuk aradı numarayı. Adam açtı numarayı. Açtı. Adam direktmen ben seni anneni seviyorum diyor çocuğa. Bunu bir delikanlı kaldırabilir mi? Size soruyorum.
Ha.
Kaldırabilir mi? Bunu 118'e de sorduk, şuraya soruyor, numarasını vermiyorlar. Adam gizlemiş ismini.
E peki ne dedi o zaman sana eşi?
Numara açık ama ismi gizli.
Sonra öğrendiniz mi kim olduğunu?
Hı, öğrenmedik, öğrenemedik. Çünkü ertesi günü gittik
Bir şey söyleyebilir miyim?
Dur şey ama dur sen bunları biliyor musun?
karakola. <clears throat> Heh.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ha?
Bu madem 3 ay 4 ay önce olmuş da ben anasıyım bana niye söylememişler?
Bak. Ya ona niye söyleyeyim ki? Biz hallediyoruz zaten bu işleri ha.
Madem ki buna yaramıyor bana niye teslim etmemişler de hepsi bir dövüp de doktora götürüp de Arnavutköy'e merdivenden yuvalandı diyeceğine çağırsın bana teslim etsin. Aha kızın bana yaramıyor desin, ben kötü de benim, iyi de benim.
Teslim etmeyecek durum yok.
Anlayayım.
Dur bekle dinle anneciğim. Dinle gözünü seveyim dinle.
Dinleyem zaten, dinleyem, korkma.
Dinle.
Ha.
Biraz dinle.
Ha.
Dinle.
Dinleyem.
E sen sordun mu sonra hanımına dedin mi kim bu adam diye?
Olan lafı konuş, olmayan lafı konuşma. Ha. Efendim?
Hanımına sordun kim bu dedin herhalde.
Ha, karakola gittik. Çocuklar birkaç sefer telefonlaştılar. Benim böyle oğluma diyor ki
Yani şimdi sonra çocuklar bu işin üzerine varınca sen de uyandın.
vardı. Ha, uyandım.
Sen de kalktın. Sen de hanımına sordun bu konuştuğun kimdir yatağın içerisinde.
Tabii. Sordum evet. Birisi aradı diyor. Niye konuşuyordun madem? Ben diyor bunu telefonla hani ikna etmeye o anda gitmedik.
Karakola gittiniz. Oraya gel bakalım.
O anda gitmedik.
Karakola niye gittiniz?
Ben bu insanı ikna etmeye çalışıyordum.
Hiç duymadım.
Benim çoluğum çocuğum var. Benimle oynama, benim yuvamı da zedelemeye çalışma.
Yalan, iftira.
Benim telefonla arayıp rahatsız etme diye konuştum dedi. Heh.
Aynı bu şekilde. Tamam.
Hanım diyor.
Evet tamam. Çocuğa da yalnız diyor ki ben senin diyor annene doğruyu söylüyorum.
İftira atma. Doğruları söyle. Allah için söyle. İftira atma.
Anneciğim ecik sus dinle, ben seni dinlerim.
Ana deme, ben analıktan çıkmışım.
Ecik sus.
Ben anan olsam bana telefon edersin.
Tamam sus tamam.
Feriha ablacığım bir bitirsin sonra sen de konuşacaksın.
Sen onu bilmiyorsun, sus. Sen onu bilmiyorsun, sus ecik.
Neden haberim yok?
Tamam yani 3 ay önce böyle bir olay oldu diye.
He, sen onu bilmiyorsun. Bunu herkes biliyor.
Dövdüğünüzden de haberim yok.
Sen bilmiyorsun, dur.
O zaman da dövdünüz mü bu kadını?
He. Yok dövme olur mu? Ne dövmesi? Ne dövmesine yetiştirmedi? Hiçbir şey yok. Çünkü o zaman verdi numarayı.
Müge'nin
Ben dedi böyle böyle tabii.
Ha, o zaman sana hanımın dedi ki beni birisi arıyor, rahatsız ediyor. Ben de dedim ki beni arama, yuvamı bozma dedim dedi.
Çocuk, evet. Evet.
Sen de inandın.
Evet. Aynı şekilde.
Bir problem yoktu.
Bir problem yok. Yalnız çocuk yine adamla diyalog kuruyor arada.
Karakola niye gittiniz?
Çocuk genç delikanlılar kim olduğunu öğrenmeyi istiyorlar.
He.
İstiyorlar. Ama adam ismini gizlemiş. Vermiyor. Sen diyor annemle ne konuştun diyor madem. Şimdi annesine mi inansın, adama mı inansın? Bana sen annem ne dedi? Nasıl güvence verdi? Adam çocuk soruyor benim. Diyor ki annem bana benim 4-5 tane çocuğum var. Aramıza girme. Benim yuvamı zedelemeye çalışma dedi.
Ha. Ha, o zaman siz de inandınız.
Adam bunu söylüyor. Tabii canım herhalde.
Ha.
Ben doğruya doğru, ben niye yalan